Herkese merhaba arkadaşlar. İşte o an geldi ve Hazal Subaşı oyuncu arkadaşlarıyla birlikte Kasaba Doktoru'nun ilk bölüm fotoğraflarından ilk kareni, kamera arkası set görüntüsünü sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Merakla beklediğiniz Kasaba Doktoru dizisinin çekimleri devam ediyor ve Hazal Subaşı'nın ilk paylaşımını Sessizce Bir Aşk kanalı olarak sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Hazal Subaşı'ndan en yeni, en özel, en muhteşem görüntüleri, yepyeni kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için sadece kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın.